Herkese merhaba, ben Sema Baydur. Futbolun Kadınları Besyo sohbetimizin bu akşamki konuğu Kübra Karataş. Kübra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biliyorsun sohbetim soru cevap tarzında.
Hı hı.
Eğer hazırsan sorularımı sormaya başlamak istiyorum.
Tabii.
Evet Kübra, öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Hangi okulda okuyorsun? Hangi bölümde öğrenim görüyorsun?
Şöyle, e, ismim Kübra Karataş, yaşım yirmi dört. Branşım futbol. E, Marmara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, iki bin yirmi yılında Marmara Üniversitesi e, Atatürk Eğitim Fakültesi Pedagojik Formasyon alarak beden eğitimi öğretmenliğinden mezun oldum. Bu şekilde.
Çok güzel, teşekkür ederim. Peki ikinci sorum, besyo'yu tercih etme sebebin neydi?
Rica ederim.
Yani bölümünü neden tercih ettin?
E, iki bin dokuz yılında ilk futbola lisanslı olarak o yılda başladım ve Marmara Üniversitesi Spor'da başlamıştım. Yaşım on iki, e, sürekli antrenmanlara gidip geliyorum ve o üniversitenin sahasında gidip geliyordum o antrenmanlara.
Hı hı.
Benden yaşça büyük ablalarım vardı. Dersten çıkıp antrenmana geliyorlardı. Ben de bir maneviyat oluştu okula karşı. E, İstanbul'da da iyi bir okul olduğunu düşünüyorum şartlara göre, besyo şartlarına göre. Öyle antrenmanlara gidip geldikçe okulun sürekli çevresindeydim, içindeydim. Üniversitedeki kişileri görüyordum. Yaşım ufaktı ama seviyordum, özeniyordum onlara karşı. Daha sonrasında antrenörüm bana dedi, ilk futboldaki ilk antrenörüm, e, Kübra bu okulu kazanabilirsin dedi. Sen de o kapasiteyi, yeteneği görüyorum dedi. on iki yaşından beri bir Marmara hayaliyle gidiyordum. Sonrası nasip oldu o şekilde.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel. Ben de okuyorum.
Rica ederim.
Daha henüz gitmek nasip olmadı. Yani önceki bölümlerde söylediğim gibi ama bir an önce gidip yüzde eğitim görmek çok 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 istiyorum.
Hı hı. İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Açılmasını dört gözle bekliyorum gerçekten.
İnşallah.
Peki hazırlık, e, üçüncü sorum, hazırlık sürecin nasıldı? Bireysel mi yoksa bir kursla mı hazırlandın?
Ee, kesinlikle bir e, kursla hazırlanması gerektiğini düşünüyorum ben. Ben de bir kursla hazırlandım. Hem özel kurslar var e, İstanbul'da, e, birçok ilde de var bu şekilde. Hem de belediye kursları var.
Hı hı.
Özel kurslarla belediye kurslarının bir fark olduğunu düşünmüyorum ama ben mevki gereği belediye kursuna gitmeyi gereği duydum. Çünkü evime, konumuma yakındı. Antrenmanda çok yoruluyorsun. Dönmek, otobüs vesaire çok zorlanıyordum. O şekilde e, evime yakın bir belediye kursunda hazırlandım. Bireysel olarak hazırlanmadım.
Anladım. Peki, güzel yani bu fikrine de gerçekten saygı duyuyorum. Yani o antrenmanlar o kadar ağır geçiyor ki bence de yakınlık çok iyi.
Hı hı. Evet, evet,
Ben e, evime neredeyse iki semt uzaklıkta bir kursa gitmiştim. E, benimki birazcık daha farklı bir hikaye.
evet,
Yani kurstaki insanlar beni buldular falan.
evet. Hı hı.
E, gittim ve gerçekten çok zor oldu ama değdi diyorum, her zaman da değdi diyorum.
Kesinlikle.
Yani insanların aslında tercih meselesi ya. Sevdikleri kursa ya da e, daha çok kendilerine ait oldukları kursa ya da yorgunluğu düşünen insan içinde yakın olabilecekleri bir kursa gitmeleri ben de öneriyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Maneviyat yüksek besyo kurslarında.
Peki, evet, evet buna çok katılıyorum. Ee, bir aile oluyorsun çünkü yazın öyle zamanlar denk geliyor ki yani ailenden fazla görüyorsun o insanları gerçekten.
Aynen. Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Hani yani gerçekten aynı suyu içiyorsun, paylaşıyorsun, ekmeğini bölüyorsun, bu şekilde oluyor. Herkese ben de kesinlikle tercih ediyorum. Tam bu sorun bunun üstüne denk geldi.
Aynen öyle.
Besyo kurslarını nasıl değerlendiriyorsun?
<laughs>
Yani öğrencilere nasıl katkıları var? Biraz bunlardan da bahseder misiniz bize?
Ee, Ş- şöyle şimdi e, besyo kurslarına e, hazırlanan kişiler e, birden fazla oluyor. Yani çok fazla hazırlanan insanlar var ve e, bu süreçte kişi motivasyona ihtiyaç duyuyor. E, orada mesela e, yarışmaya hazırlanan, parkura hazırlanan kişiler görecekler. Muhakkak tribünde birini görmek istiyorsun. Hadi Kübra, hadi Sema, yap, parkur yap, çan getir gibi şeyler e, hissetmek istiyorsun, duymak istiyorsun. Motive olarak ve e, kesinlikle parkur malzemeleri olarak ben besyo kurslarını çok mantıklı buluyorum. Her okulun e, parkuru farklı oluyor. Malzemesi farklı oluyor. Metresi, ölçü metresi farklı oluyor ve bunu bireysel imkansız. Ya bir insan bu bir metreyi iki metreyi ölçerek parkur kuramaz. Malzeme sıkıntısı var, salon sıkıntısı var, bireysel olarak söylüyorum. Ama e, besyo kurslarında yol sıkıntısı yok. Gruplaşarak bir e, sınava giriyorsunuz. Parkur sıkıntısı yok, malzeme sıkıntısı yok, kronometre sıkıntısı yok. Yani o yüzden besyo kursları eğer besyo düşünen biri için çok mantıklı ve faydalı olduğunu düşünüyorum ve kazanmada yüzde yüz etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet. Bütün söylediğin her şeye çok katılıyorum. Ee, bu konu hakkında da benim söyleyeceğim iki, bir iki şey var.
Hı hı.
Yani e, rekora değindiğin için burada gerçekten konuşmak istedim.
Hı hı.
E, o kadar güzel motive ediyorlar ki yani gerçekten aile ortamı dediğim zaman hani gerçek aile ortamı var.
Evet,
E, arıyorsunuz yani o sınava çıkmadan önce, çıktıktan sonra hani başarılı, hani o insanlarla beraber başarılı olmak istiyorsunuz falan.
evet.
Ben de çok öneriyorum. Hani şiddetle öneriyorum herkese.
Aynen.
Beşinci sorum da e, üniversite sana nasıl bir ders programı izledin?
Ee, şöyle ben e, lisede e, sözel çıkışlıyım ama sayısalım da e, iyidir. Yani sözelle eşdeğer şeklindedir. E, fakat e, bizim zamanımızda Y G S'ydi, şu an T Y T. Y G S sınavında çok e, biyoloji, kimyaya bakmadım açıkçası. Fiziğim daha iyiydi. E, matematiğe de biraz baktım. Yani iyi olduğum konuların üstüne gittim. Antrenman yaptım, net çıkardım. E, çok sıfırdan bilmediğim konuya hiç bakmadım açıkçası. Tabii ki herkesin e, işleyiş tarzı farklı olabilir ama ben iyi olduğum şeyi daha iyiye götürmeye çalıştım. Hiç sıfırdan başlamadım. Netlerime de bu şekilde faydası olduğunu düşünüyorum. Zaten Besyo'ya girmek için yeterli bir puan aldım. O şekilde çalışma programım yetti yani besyo için.
Anladım. Ben takdir ediyorum. Hani bireysel bir şekilde ders açısından çalışıp kazanmanı da gerçekten takdir ettim.
Hı hı. Evet.
Bu da çok zor. Aynı zamanda o idmanlarla beraber gerçekten çok zor oluyor.
Evet. Çok zor. Bir de ayrıyetten bir takımda oynuyorsan antrenman, besyo, sınav daha kötü oluyor. Ama başarıyorsun bir şekilde.
Evet, evet.
İsteyen yapıyor yani.
Evet ve bunu bu şekilde başarınca daha güzel oluyor.
Evet. Daha mutlu oluyorsun. Daha bir gurur duyuyorsun kendini.
Evet, çok katılıyorum. Sonraki sorumda üniversitenin sınav sürecinden bahseder misin? Parkurları ne seviyede?
E, tabii ki e, kendi okulumdan e, bahsetmek istiyorum. E, bundan üç dört yıl önce e, branş olarak alıyordu ve üç branş şeklinde. Ama şimdi kadınlar sekiz yüz metre koşuyor, erkekler de bin beş yüz metre koşuyor. Ve e, bu e, koşularda dakika süreleri her bölüm için farklı. Ben spor yöneticiliği için konuşayım. beş dakikanın altında koşmamız gerekiyor. Kadınlar sekiz yüz metre. Erkeklerde bu süre değişiyor tabii. Ve e, Marmara'da özgeçmiş çok etkili, çok çok etkili. Zaten e, ilk sınavı yapsan da, yani okulun istediği puanı yapsan da en az üç yıllık lisans şartı koyuyor. Yani iki yıllık olan bir insan ya da bir yıllık olan bir insan antrenörlük ya da spor yöneticiliğine başvuru yapamıyor. Ne kadar iyi bir puan yapsan da ya her okulun kendine göre bir şartı var. Ve e, en az beş maç istiyor Marmara için. Ben spor yöneticiliği bölümüne girdiğimde yüzde doksan, iki bin on yedi yılı için konuşuyorum. yüzde doksan e, özgeçmiş etkiliydi. E, geçen sene de öyleydi. Yani e, şu an Marmara e, sekiz yüz metre kadınlar için alıyor, bin beş yüz metrede erkekler için koşu parkuru alıyor. Sen de ona girmiştin.
Evet.
Aynen o şekilde. Şu an öyle.
Yok, yok.
üç dört yıldır öyle.
Be- benim geçen sene e, pandemiden dolayı tamamen kaldırdılar.
Yapmadım.
Aynen sınav yapmadılar.
Hı hı.
Sadece özgeçmişle aldılar ve okul puanıyla tabii ki de.
Ha, özgeçmiş.
Ama bu sene e, sanmıyorum öyle olacağını.
Hı hı.
Yani senin bahsettiğin şekilde devam edecektir diye düşünüyorum.
Aynen. Şimdi benim yılımda iki bin on yedi yılında sekiz yüz metre e, kadınlar koştu. bin beş yüz metrede erkekler koştu. yüzde doksanda özgeçmiş etkiliydi. E, okul parkuru sadece yüzde on etkiliydi. O şekilde.
Evet, şimdiki sorum da tam onun üzerine gelecek olan bir soruydu. Senin e, parkur süreci nasıl geçti?
Hı hı.
Bunu da çok merak ediyorum.
Ee, ben e, çok e, kişilik olarak inatçı bir insanım. Ben e, sürekli dedim ki Marmara'yı kazanacağım. Ben e, bu okulun formasını on iki yaşında giydiysem bu okuldan da mezun olurum, diplomayı alırım diye kendi kafamda bir hırs belirledim ve bunun üzerine gittim. Başka hiçbir okul denemedim. E, iki bin on altıda yine Marmara'yı denemiştim. Yedeklerde kaldım. Yılmadım. iki bin on yedide tekrar denedim. Bu sefer kazandım. E, Sonrasında e, iki bin on yedide sınav parkura girdiğimde talihsiz bir olay geldi başıma. Öne takla attığımda e, kolum incindi. Kolumda sabitleyici vardı sınav zamanı. E, bir hafta kaldı ama sınavda mecbur çıkarmak zorunda kaldım. Ya kolum şu şekilde koşuyordum ben sınavda. E, öyle olduğu için de e, yine bir hırs gelmiş. Dedim ki başarmalıyım. Bu benim için bir etken değil. Yani kendime inanmıştım. E, o sınav sürecim aslında çok sıkıntılı geçti yani. Ama inandığım için başardım. Öyle söyleyeyim. Yani çok olumlu konuşamayacağım bu durum için. Kendime güvendiğim için nasip oldu.
Evet, bir kez daha takdir ettim yani gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani zor. E, nasıl desem, e, ne kadar hazırlanırsan hazırlan sakatlıklar peşini bırakmıyor.
Evet.
Yani bir sporcunun bu olması
Ve sınava bir hafta kala kolum sakatlandı. Çok iyiydim. Her şey çok güzeldi. Hayaller kuruyordum. Ama yine gerçekleşti. Biraz zorlu oldu o kadar. Ağrılı oldu bu şekilde.
çok geçmiş olsun. Yani iyi kazanmışsın, gerçekten takdir ettim.
Teşekkür ederim. Evet.
Sakatlıklar bırakmıyor. Benim şu an öğrencilerimin başına geliyor ve ben gerçekten çok üzülüyorum.
Evet.
Yani e, bir sporcunun gerçekten sakatlanması ve sınavına yakın sakatlanması kadar zor bir durum yok.
Evet. Evet.
Ama yine de başarmışsın, çok tebrik ettim.
Çok teşekkür ederim.
E, sonraki sorum da sınavlarda tecrübe edinme özgeçmişin önemi nedir? Bundan da biraz bahseder misin?
Ee, şöyle her okul e, kendine göre bir e, statü çıkarıyor ve bunu besyo'ya e, sınavına yakın yayınlıyor. Bazı okullar hiçbir özgeçmişle ilgilenmiyor. E, puanını yüz elli yüz seksen tutuyor. Sadece parkur derecesiyle alıyor ama bazı okullarda kesinlikle özgeçmiş şartı koyuyor. Bunlardan biri Marmara Üniversitesi. Ne, dediğim gibi ne kadar iyi puan da yapsan Marmara özgeçmişin olmazsa giremezsin. Yani bir sporculukta belli bir konuma gelmen gerekiyor. E, ben bunu doğru buluyorum aslında. Tabii her okulun e, kendine ayırdığı statü farklı ama ben Marmara'nın izlediği yolu doğru buluyorum. Çünkü e, şöyle e, sporu on yıldır yapıyorsun ama bir besyo parkuru hazırlandığın zaman çok çalışırsan o parkuru üç ayda yaparsın. Ama on yıllık sporcu emeğin boşa gitmiş olur. Yani o yüzden ben özgeçmiş kuran, e, bu e, karar veren okulları çok doğru buluyorum. Ve kesinlikle Besyo'da özgeçmiş şartı olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, ben de e, şuraya değinmek istedim. E, İstanbul'da okumak istediğiniz zaten e, İstanbul Üniversitesi ve Marmara var.
Hı hı.
İkisi de özgeçmişe e, oldukça önem veriyor.
Evet. Evet.
Ve ben de buna çok katılıyorum. Yani sporculuğun e, yani yıllardır yapmış olduğunuz, yani verdiğiniz emek boşuna gitmemeli. Üniversitede sizi illaki bir şekilde bir yere taşımalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum.
Peki sonraki sorum, e, sınavsız giriş hakkın olsaydı hangi üniversiteyi tercih ederdin?
Yani on iki yaşından beri hayalim olduğu için kesinlikle Marmara Üniversitesi.
Evet, bu soruyu aslında sana sorarken aklımdan benim de bu cevabı vereceğini geçiyordu.
<laughs> Kesinlikle.
Yani
Başka bir şansım olamazdı. Tercihim de olamazdı yani.
tebrik ettim. Yani küçüklüğünden beri hayal ettiğim bir okulu gerçekten hiç bırakmadan çabalayıp kazanmışsın.
Evet.
İnşallah çok daha güzel yer, e, hayallerini gerçekleştirirsin diyeyim.
Teşekkür ederim.
Sonraki soruma geçeyim.
İnşallah, teşekkür ederim. Tabii.
Besyo'yu hedefleyen genç kızlara neler söylemek istersin diyeyim son sorumuz.
Ee, yani ümitsizliğe kapılmasınlar. Çünkü besyo e, gerçekten rakip fazla. Kız erkek olarak ayırt etmiyorum ama gerçekten rakip fazla. Yani ben kendi yaşadığım birebir örnek. Yedeklerde kaldım. iki bin on altı yılında ben kazanamam demedim, bir daha denedim. Yani e, ümitsizliğe kapılmasınlar. Muhakkak bir şey istiyorsanız ve çabalıyorsanız muhakkak olur. Yani her şeyin bir nedeni var. Belki o an mesela iki bin on altı yılında gerçekten pandemi süreci oldu. iki bin on altıda yılında girmem belki mutsuz olacaktım. iki bin on yedi yılında girdim. Yani sürekli bir şeye inansınlar, kendilerini olumluya itsinler. Sürekli motive etsinler. Sınava yap-, sınav yapamadıkları diyelim. Yapamadılarsa seneye denesinler yani. Bu illaki olur. Her şey bir tecrübe, her şey bir kazanım bana göre. Yani kızlar da e, sporcularsa eğer e, kesinlikle sporlarını yapmaya devam etsinler. Çünkü Besyo'yu kazandıktan sonra çoğu kız e, sporu bırakıyor. Nedense okulu kazandım. Erkekler futbolla devam ediyor ama kız çocukları genellikle bırakıyor. Sen de devam ediyorsun, ben de devam ediyorum. Kesinlikle devam etmeleri lazım. Yani yaşım yirmi dört olmuş, hala futbolun içerisindeyim, bırakmadım, bırakmayı da düşünmüyorum. Yani okulu kazandık, sporcu hayatım bitti diye bir şey yok. Asıl kazanım bundan sonra başlıyor. Çünkü üniversitedeki gördüğü dersler, her şey bir tecrübe, her şey bir bilgi. Ee, sonra derste öğrendiği şey antrenmana yansıtabiliyor. Antrenman neden yaptığını biliyorsun. Çünkü onun metodunu görüyorsun, dersini görüyorsun. Önceden hiçbir şey bilmediğinde sadece futbol oynayabilirsin. Ama bu hem teorik hem pratik olunca her şey daha güzel oluyor. O yüzden ilk önce e, inansınlar, azim etsinler, başarsınlar ve hayata geçirsinler.
Anladım. Çok çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Ee, söylediğin her şeye çok katılıyorum.
Hı hı.
Yani on iki yaşından beri hayal edip kazanan ve bir kez kaybedip ardından kazanan bir insanın hani söylediği şeyler ve şuna değinmek istiyorum ben de.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, antrenmanla gerçekten yaptığınız antrenmanı öğrendikten sonra detaylı bir şekilde yaptıktan sonra daha fazla keyif alıyorsunuz.
Evet,
Yani ben bunu gördüm.
evet. Hı hı.
Bence de hedefleyin ve başarın diyorum. Sohbetin çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle. Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet, bizi kırmayıp katıldığın için çok sağ ol. Bugünkü sohbetimiz de bu kadardı. Söylediği her şeye çok katılıyorum ve gerçekten sohbet çok güzeldi.
Teşekkür ederim.